What the dog?
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün pazartesi ve bir haftalık bir koç vlogu çekme kararı aldım. Çünkü en çok bu video istendi. Fakat bugün vlog çekemeyeceğim çünkü şu anda arkadaşımla yemek yemeye çıkacağım. Ondan sonra döneceğim. 4'teki dersime kadar full yarınki sınavıma çalışacağım. Ondan sonra akşamki dersim biter bitmez Koç'taki arkadaşım, onun erkek arkadaşı falan hepsi buraya gelecek. Toplanacağız. Yemek yiyeceğiz. İşte ben dün kurabiye yapmıştım. Kurabiye yiyeceğiz. Oyunlar oynayacağız falan. Onun için bugün pek vlog çekemeyeceğim. Hatta hiç çekemeyeceğim. Sadece bugün girişi yapmak istedim. Yarından çekmeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün salı sabah saat 8:25 falan. Saat 8.30'da fen dersim var. Normalde ben bu videoyu 8:20'de çektim. Fakat 2-3 dakika konuştum ve mikrofonun yine sesimi kesmiş. Bir gram sesim çıkmıyor. Bu mikrofon yüzünden dersime geç kaldım yani. Şimdi size bugünkü kombinimi göstereyim. Şimdi böyle beyaz bir tane Ralph Lauren'den hoodie var. Altında böyle mavi bir kot, üstüme ise kahverengi kabanımı giyeceğim. Şimdi fen dersim var. Sonra arada bir 20 dakika mola. Sonra Alice dersim var. Sonra saat 2.30'a kadar dersim yok. Ama bugün son derste böyle küçük bir sınav, quiz tarzı bir şey olacak. Diğer dersime kadar ona çalışacağım. Ve çıkmadan önce de saçımın burasında böyle bir kat izi var. Çünkü dün saçım topluyordum. Onun için böyle bunu kısaca bir düzleştirip ondan sonra dersime çıkacağım. Bu arada siz hep şey diyorsunuz. Derste de video çek, sadece odada çekme, ama derste nasıl video çekeyim? <laughs> Yani utanıyorum. Bir de zaten derse geç gitmiş oluyorum. Hoca ders anlatırken ve sınıfta o kadar çok öğrenci varken bir anda böyle kamerayı kaldırıp böyle çekmeye utanıyorum yani, yanımda da birileri varken. Onun için yüksek ihtimalle derste çekemem. Öyle, o şekilde. Şimdi hemen saçımı düzleştirip çıkıyorum.
Şirketlere bağımlılığın
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi saat 11.30 olmak üzere ve ben odaya döndüm. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım ama kahvaltı hazırlamadan önce Migros'tan bir iki bir şey aldım, onları göstereceğim. İlk olarak Pınar Beyaz aldım. Çünkü ben normalde üçgen peynir alıyordum ekmeğin ya da vasanın üstüne sürmek için. Fakat yorumlarda bir kişi şey demişti. Hani sağlıklı beslenmeye çalıştığını anlıyorum ama hani şu sıralar pek sağlıklı beslenmiyorum. Ama yine de üçgen peynir sağlıklı bir peynir değil. Hani bir sürü eski peynirlerin eritilip karıştırılmasıyla oluşturuluyor dedi. Hani bu da bana çok mantıklı geldi. Çünkü adı üçgen peynir. Hani öyle bir, böyle kaşardır, cheddar'dır öyle bir adı olmadığı için ya da mesela tost peyniri de öyle peynirlerin karışımı. Onun için böyle kaşar alacağına tost peyniri yazan değil, kaşar peyniri yazanı almaya çalışıyorum. Onun için bu bayağı dikkatimi çekti.
Onun için artık üçgen peyniri yerine Pınar Beyaz kullanacağım. Aynı zamanda bazen geceden kalma yulaf yapınca böyle cheesecake'li bir geceden kalma yulaf yapınca üst katmanı için böyle Pınar Beyaz kullanıyorum. Böyle yani yulaf için de iyi oldu. Ondan sonra klasik bir tane sek kuark aldım. Hep yoğurt kaselerimde bunu kullanıyorum çünkü. Fakat bu protein olanın birazcık kıvamı yoğun olduğu için üstüne normal light yoğurt falan ekleyip karıştırıyorum ve öyle kullanıyorum. Ve son olarak akşamki yorgunluğuma bağlı akşam burada yemek yapmak istiyorum. Geçen hafta mı ondan önceki hafta mı çok hatırlamıyorum. Brokolili makarna yapmıştım ve inanılmaz güzel olmuştu. Tekrardan onu yapmak istiyorum. Hem brokolim de bozulmadan. Onun için böyle bir krema aldım. Ve aldıklarım bu şekildeydi. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Normal zeytin peyniri, bir tane de yumurta yapacağım. Normalde haşlardım ama onun kabuğunu soymakla hiç uğraşmak istemiyorum. Onun için normal çırpacağım. Ve erkek arkadaşımın annesi bana poğaça yapmıştı. Onun için bir tane de poğaça yiyeceğim. O şekilde şimdi gelin kahvaltımı hazırlayalım. Şimdi çay sallıyorum ve erkek arkadaşım bana böyle bir kupa almıştı. <laughs> Böyle de şapkası var. İnanılmaz tatlı, bu kupada çayı sallayacağım. Şimdi zeytin peynirimi böyle tabağıma koydum. 2 dakika yumurtamı çırpıp geliyorum. Ve arkadaşlar kahvaltım bu şekilde. Burada böyle çayım var. Sonra bir tane çırpılmış yumurta, süzme peynir, zeytin ve peynirli poğaça. Peynirli poğaçayı da azıcık belki sürerim diye böyle bu sürülebilir peynirden koydum birazcık buraya. Böyle bir şekilde yine klasik bu kahvaltıyı yaparken Eşref Tek izleyeceğim. Evet arkadaşlar merhaba. Şu anda saat 1'e çeyrek var. Ben kahvaltımı yaptım, oturdum, çayımı içtim, bulaşıklarımı yıkadım falan. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım. Pek vaktim kalmadı. 1,5 saatim falan kaldı. Son ders olan sınava çalışabilmek için. Ama açıkçası pek de neye çalışacağım bilmiyorum. Ya bir tane body paragraf yazacağız. Yani gelişme paragrafı gibi. Ama ne hakkında yazacağımızı bilmiyorum. Sadece 3 tane hoca makale okuyun dedi. Ben de okudum ya, pek anlamadım. Ama okudum yani. Birkaç kısmının altını çizdim. Ve hani bu 3 makalenin ortak bir tane başlığı ile ilgili 250-300 kelimelik bir body paragraf yazacakmışız. Ve ben ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle ben yazmayalı çok oldu. Sınavdan sonra bizim 2 hafta dersimiz olmadı. Onun için ben uzun süredir yazı yazmıyorum. Onun için birazcık eskiden yazmış olduğum body paragraflara bakacağım. Nasıl yazmışım falan. Birazcık da tahmin ettiğim bir konu var. Hani üçünün de ortak bir tane konusu positive memory, yani olumlu anılar. İşte bunun hakkında falan böyle biraz ChatGPT'ye sordum bana öyle bir paragraf yaz diye. Böyle ChatGPT'nin yazdığını okuyup ona göre böyle bir paragraf oluşturacağım kafamda. Öyle bir de bu APA kuralı diye bir şey var, ona göre yazmanız gerekiyor. Bir o kurallara bakacağım falan. Azıcık çalışacağım. Yani onun için aslında çok da yapacağım bir şey olmadığı için 1,5 saatin yeterli olacağını düşünüyorum. Makalelerimiz de bunlar bu arada. Bu birinci makale. İkinci makaleye geçince zımbam <laughs> bozuldu. Niye bilmiyorum, gidip yeni zımba almam lazım. Bu ikinci, bu da üçüncü. Ya buna makale diyorum ama aslında bu bir hikaye. Kitabın bir tane chapter'ı. Ne kadar kitap okumayı çok sevsem de bunu 2 kere okudum ve hiçbir şey anlamadım. Sonra ChatGPT'ye attım bana özetini yaz diye, özetini okuyunca yani anladım. Dediğim gibi şimdi birazcık bu yazma kurallarına falan bakacağım. Eski yazdığım gelişme paragraflarını okuyacağım. Öyle az çalışacağım. Sonra yine zaten derse çıkarken kamerayı açarım.
Şimdi hem azıcık bunlara baktım, hem eski yazdığım paragraflara baktım, hem de kodlama ödevim vardı. Şimdi onu yaptım ve submit dedim. Dersime yarım saat falan var. Yarım saatte TikTok'a falan bakacağım. Arkadaşlar 2 dakika bir camdan dışarı baktım ve size bakar mısınız? İlerisi gözükmüyor yani. Yana dışarısını bembeyaz görünce kar <laughs> yağıyor sandım. Hava o kadar soğuk yani, her an yağabilir. Şimdi dersimin başlamasına 15 dakika kaldı ve çıkıyorum. Şimdi sınavdan çıktım. 20 dakika erken çıktım. Odaya gideyim, anlatacağım. Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Şimdi görebildiğiniz gibi odaya geçtim. Odaya geçerken de akşam yemeğinde içeceğim Capri-Sun aldım. Şimdi size sınavı anlatıyorum. Yani beklediğim bir başlık değildi. Yani beklediğim konuyla alakalıydı ama bu tarz bir soru beklemiyordum. Onun için pek ne yazacağımı bilemedim. Bir şeyler yazdım, hani uzun da yazdım ama pek formal olmadı. Citation'larımın güzel olduğunu düşünüyorum. Yani alıntılarımın güzel olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum, bakacağız. Yani 70 falan gelecek gibi hissediyorum ama zaten 5 etkiliyor sadece. %5 etkiliyor. Yani 50 alsam bile 2,5 olacağı için pek umurumda değil yani. Şimdi makarna yapıyoruz. Yurtta yapılacak en değişik yemek <laughs> falan, neyse. Ama brokolili makarna yapıyoruz. Çıtırından da olsa sağlıklı. Eşyalarımı alıyorum, bir poşete koyuyorum ve mutfağa çıkıyorum. Ve inşallah mutfakta biri yoktur diye dua ediyorum ki size video çekebileyim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Ben brokolili makarna yapacaktım fakat brokoli görebildiğiniz gibi bozulmuş. Böyle sarı sarı olmuş. Anneme sordum, o bozulmuştur yeme dedi. Onun için kremalı brokolili makarna yerine salçalı kremalı makarna yapacağım. Bu arada bugün sabah hani toz peynir yazan almamaya çalışıyorum <laughs> deyip toz peyniri almışım. Yani bunu yemek sepetinden aldım. Kaşar sanıp aldım da toz peyniri çıktı. Bunu da böyle bir araya gireyim. Şimdi çantamı hazırladım ve mutfağa çıkıyorum. Şimdi mutfağa geldim ve su kaynatıyorum. Şimdi suyum kaynadı. Tencereme makarnamı ekliyorum. Ve üstüne su döküyorum. Aynı zamanda bolca tuz. Şimdi makarnam böyle oldu. Ve süzüyorum. Şimdi ise yine aynı tencerede sosumu hazırlayacağım. Böyle az tereyağı eritiyorum. Sonra üstüne az salça ekleyeceğim. Normalde bu aşamada soğan koyardım fakat bunu yapacağım bilmediğim için soğan almadım. <gasps> Arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Ay ama bu kadar saçma bir şey olamaz yani. O kadar da sert açmadım. Evet, zar zor bir şekilde bıçakla açtım. Şimdi birazcık salça ekleyeceğim. Bu şekilde salçamı ekledim. Üstüne tuz, karabiber, pul biber ve toz biber ekleyeceğim.
Şimdi kremayı ekliyorum. Şimdi ise peynir ekliyorum. Ve şimdi sosum hazır. Çok azıcık içine sıcak su ekledim açılsın diye. Şimdi makarnamı içine ekleyeceğim. Ve böyle oldu. Birazcık sosunu çeksin, sonra yiyeceğim. Şimdi makarnayı kaseme alıyorum. Ve bu şekilde duruyor. İnanılmaz, yemek için çok heyecanlıyım. Ve şimdi yiyeceğim. Yerken yanında Capri içeceğim. Birazcık soğumasını bekledim. Bir 5 dakika falan. Şimdi yiyeceğim. Görebildiğiniz gibi porsiyonu birazcık büyük çıktı ama direkt kalan bütün makarnayı koydum. Onun için hiç ölçmedim etmedim yani. Her videoda bir makarna yapışım yok mu ama? İnanılmaz. Ben bunu yiyeceğim. Yine Eşref Rüya izlerken. Ondan sonra tekrardan kamerayı açarım. Şimdi böyle bütün bulaşıkları yıkadım ve odama ineceğim. Odada da TikTok izlerim, film falan izlerim yani. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Biraz tipim kayık çünkü bayağı bir geç uyandım. Saat şu anda 1'i çeyrek geçiyor ve ben 12.30 gibi uyandım. Ya bugün dersim yok. Onun için dün gece hem geç yattım hem de yani kaç gündür artık neredeyse haftadır güzel bir uyku alamıyordum. Her akşam 6-7 saat falan uyuyordum. Onun için bugün uyuyabildiğim kadar uyuyacağım dedim ve tam olarak 11 saat uyumuşum. Şimdi bir duşa gireceğim, çıkacağım. Duştan çıkınca geri kamerayı açarım. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi odada video çekemedim çünkü oda arkadaşım gelmişti. Ama şimdi görebildiğiniz gibi hazırlandım ve Zorlu'ya gidiyoruz. Zorlu'daki Christmas Market'e gideceğiz. Ben buraya arkadaşımla gidecektim ama bugün hiçbir dersim olmadığı için Zorlu'ya gitmek istedim. Ona da yazdım, o da gelemem dedi. Bir sürü kişiye yazdım, kimse gelemem dedi. Onun için tek başıma gideceğim. Ama tek değilim, siz varsınız. Saat şu anda 3 çeyrek, saat 3.30'da okuldan Hacı Osman'a shuttle var. O shuttle'la Hacı Osman'a gideceğim. Sonra Hacı Osman'dan Gayrettepe'de ineceğim. Ve zaten orası Zorlu. Yani saat 4.30 falan gibi, 4.30-5 gibi orada olurum diye düşünüyorum. Kahvaltı yapmadım. Full marketteki her şeyi yiyeceğim diye. Her şeyi yemem de bari bir şeyler yerim. Onun için kahvaltı yapmadım. Öyle gideriz dolaşırız, size de video çekmiş olurum hem. Öyle. Shuttle gelene kadar bekleyeceğim. Hayatımda da ilk defa Hacı Osman Shuttle'a bineceğim ve paralı diyebiliyorum. Galiba okul kartımızı ödüyoruz ama nasıl işliyor hiç bilmiyorum. Metroya da ilk defa bineceğim tek başıma. Yani o metroya. Öyle. Zorlu'ya ilk kez yani metroyla gideceğim. Bugün ilklerimi yaşıyorum. Bakalım. Şimdi Zorlu'ya geldim. Christmas Market'e çıkıyorum. İlk abi shuttle gelmiş, ben görmemişim. Onun için yarım saat daha bekledim shuttle'ın gelmesini. Ama şimdi 50 dakikada falan geldim ve markete çıkıyorum.
Şimdi biraz dolaştım. Bayağı bir yemek yeme yeri var. Waffle'cı, pankekçi, helvacı, işte bir de House of Bee falan var. Patates çek ne yesem bilmiyorum. Bir tane cheddarlı patates aldım. Bir tane de truffle bee. Patates güzel ama olayı yok. İlk kez House of Bee deneyeceğim. Şimdi geldim bir yere oturdum. Normalde sıcak çikolata almak istiyorum ama her yer inanılmaz pahalı. Onun için ben de sıcak şarap aldım. <laughs> Sıcak şarap içeceğim, sonra belki yavaştan çıkarım. Evet, sıcak şarabı hiç beğenmedim. Onun için şimdi bir tane burada matchacı vardı. Matcha almaya gideceğim. Hayatımda ilk kez mavi matcha içeceğim. Hazır mıyız? Oo, bayağı güzel. Tadı matcha'ya pek benzemiyor. Ben matcha'ya bayağı benzer diye düşünmüştüm. Ama böyle daha çok Hindistan cevizi tadı var. Bayağı güzel ama. Şimdi taksiden indim. Okula geldim. Birkaç parça bir şey aldım ama yüksek ihtimalle çekemem. Çünkü odada arkadaşım vardır. Ama yarın çekerim. Yarın sabah da 8.30'da dersim var. Dersim bitince arkadaşım yüksek ihtimalle kafenin orada bir iki saat kahvaltı yaparız. Geri odaya dönünce çekerim. Ya da direkt sabah kombinim falan çeker atarım. Şimdi geçen haftaki çektiğim videoyu editledim, attım. Biraz da TikTok'a falan bakar sonra uyurum. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi saat 11.30 olmak üzere yurda döndüm ve şimdi çamaşırlarımı yıkayacağım. Yani havlularımı yıkayacağım. Bir de oda arkadaşım hala odada olduğu için odada konuşarak video çekemeyeceğim. Şimdi bunları yıkadıktan sonra gideceğim. Kendime bir muzlu granola hazırlayacağım. Ondan sonra dersime kadar da birazcık uzanırım. Annem akşam 8 gibi beni almaya gelecekmiş en erken. Onun için dersim 5'te bitiyor. Bittikten sonra gelirim. Nevresimlerimi değiştiririm falan, kirlerimi yani çantaya koyarım, hazırlarım. Sonra bir akşam yemeği hazırlarım. Öyle. Sonra annem gelir ve gideriz. Şimdi beyazlarımı da yıkayacaktım fakat bütün makineler dolu. Onun için sadece havlularımı yıkayacağım. Yani beyazlarım az olduğu için eve gidince hem beyazlar hem renkliler ayrı ayrı yıkanmasın diye burada aslında yıkayayım diyorum ama hepsi dolu maalesef ki.
What the dog doing?
Evet merhaba, şimdi derse gidiyorum ama bu daha bitmemiş, 3 dakika kalmış. Onun için kurutmaya da atamayacağım ve hani 2,5 saat sonra falan geleceğim odaya. Ama annem hani ıslak burada beklese bir şey olmaz dedi. Onun için dersim bitince odaya dönünce bunu kurutmaya atacağım. Saat 2.30 olmak üzere 5'e kadar dersteyim. Kodlama dersim var, sonra akademik writing. Şimdi dersten geldim ve biri çamaşırlarımı yerinden çıkarmış. Pardon. <laughs> Şimdi bunları kurutmaya atacağım. Çünkü kurutma makinesi boş. Hayır, bu yıkama bir saniye. Makinesi bu ama dolu. Ama benim kıyafetlerimi çıkartırlarsa ben de onların kıyafetlerini çıkartırım. Şimdi Migros'tan salatalık ve deodorant aldım. Çünkü deodorantım bitmişti. Salatalığı ise bu ton balıklı pilavda, kasede neyse. Onu da kullanacağım. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi mutfaktayım. Bu arada odada oda arkadaşım var için odada yine sesli konuşamayacağım. Şimdi basmatimi yapmaya geldim. Normalde ton balığı da odada koyardım ama kokmasın diye pilav olduktan sonra içine ton balığı ekleyeceğim. Normalde bir konserve yeter ama hem çok açım hem de ekstra protein, sıkıntı yok. 2 konserve koyacağım. Şimdi pirincimi nişastası gidene kadar haşladım ve kaynar su ekleyeceğim. Ve şimdi tuzumu da ekliyorum. Şimdi pilavı yapıyorum ve yaparken kapağını yarım açık tutmam lazım. Çünkü tam kapatırsam taşıyor. Açık tutarsam da tam pişmiyor. Onun için bu kapakta da bir delik olmadığı için ve yarım açık tuttuğumda kendiliğinden kapanıp durduğu için böyle bir çözüm buldum. Evet böyle. Kendim <laughs> 5 dakikadır elimle böyle tutuyorum. Çünkü bakın bırakınca böyle değil. Böyle yarım bırakınca burada hani yine kapanıyor ve gördüğünüz gibi taşıyor. Onun için benim bunu böyle tutmam lazım. Ve bir 10 dakika dinlendirdim ve pilavım bu şekilde hazır. Şimdi içine ton balıkları ekleyeceğim. Şimdi karıştırıyorum. Ve bu şekilde oldu. Odada içine mayonez, soya sosu ve salatalık ekleyeceğim. Birazcık tuz az geldiyse tuz da eklerim. Hepsinin miktarı sizin damak tadınıza kalmış. Ben nasıl seviyorsam öyle ekliyorum. Normalde içine avokado da koyardım ama avokadom bitti. Ya kalmıştı ama birazcık fazla uzun süredir bekliyorduğum için yemeye korktum. O şekilde bu böyle bayağı kolay. Tadı da sushi'ye benziyor bayağı. Öyle güzel bir akşam yemeği fikri. Şimdi kaseme sığmadığı için burada ekleyeceğim. Mayonezimi ekliyorum. Ve soya sosu. Ben bolca eklemeyi seviyorum. Ve bunu karıştırıp ondan sonra bir tane salatalık doğrayacağım içine. Şimdi havlularım olmuş. Onu almaya geldim. Aynı zamanda çantamı falan her şeyi hazırladım. Annemin gelmesini bekliyorum. Nevresimlerimi de değiştirdim.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi eve geldim. Üstüme pijamalarımı giydim. Şimdi makyajımı çıkaracağım. Ama çıkarmadan önce size bir dünkü Christmas Market aldıklarımı göstermek istiyorum. İlk olarak anneme yılbaşı hediyesini aldım. Onun için onu göstermeyeceğim. Çünkü yüksek ihtimalle bunu yılbaşından önce yüklerim. O da izler yani, görmesin. Ondan sonra Hum markasının ya da Ham bilmiyorum. Böyle bir tane kurabiyesini aldım. Yani normalde almadım. Takip edip üye olunca hediye diyorlardı. Ben de takip edip üye oldum. Onun için bunu bana hediye verdiler. Bir tane de toka aldım. Toka şu anda alt katta bir yerlerde, nerede hiç bilmiyorum. Onun için yarın açınca size çekerim. Evet arkadaşlar merhaba. Bir araya giriyorum. Şimdi size o aldığım tokayı göstereceğim. Bu arada biliyorsunuz cuma okulum yok. Onun için bugün çekmiyorum. Ve tokam bu şekilde. Bence inanılmaz tatlı. Yani tam yazlık böyle renklere. Böyle özellikle yazın takarım diye aldım. Çok hoşuma gitti. Böyle size de çektim. O standta bir sürü çeşit çeşit tokalar vardı. Hatta geçen Christmas Market'te aldığım o penguenle anahtarlığın bir sürü hayvan çeşidi vardı. Yani keşke buradan alsaydım, yani başka bir şeyler de vardı çünkü. Ama olsun, ben penguenimle gayet memnunum. O şekilde sizi şimdi dünkü yağmura yolluyorum. Öyle bu şekilde. Bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bayağı istenmişti bu video. Umarım beğenmişsinizdir. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öptüm.